Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ne yapıyoruz? Kayıt devam ediyor değil mi? Evet. Evet, bugün sizinle beraber Free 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 Fire oynuyoruz. Maalesef bugün de sesimiz gelmedi. Oyunun sesi sizde olmayacak ama keyifli bir oyun. Yanımda kuzenim Yasin Devran var. Kendisi YouTuber'du. Ama maalesef YouTube kanalı çalındı. Ee, abone olmayı unutmayın. Sadece üç tuşa basacaksınız. Abone ol, like at ve yorum at. Bunları yapacaksınız. Çok kolay bir şey yani, iki saatlik bir şey değil. En fazla iki dakikalık. Ee, bunun üzerine Yasin Devran YouTube kanalı kim çaldıysa ortaya çıksın. Çünkü çok sinirlendim yani. Zaten yorumlarda da yazmıştım. Size yollamıştım. Ama maalesef kimin çaldığını bulamadık. Neyse, şimdi beraber Free Fire oynayacağız. Evet, biraz bekleyeceğiz çünkü Yasin'in telefon problemi oldu burada. Biraz bekleyelim. Evet Yasin, nasıl yapacağız? Keskin nişancı oynayacağız değil mi? Yasin'in sesini duymuyorsunuz ama ben size Yasin'in sesini tanıtacağım. Yasin kendisi benim kuzenim olur. Hem de YouTuber'du. Şimdi başlayacağız. Hazır verirse. Yasin başlat sen. Başlayalım. Biraz bekleyeceğiz. Bu arada siz de abone olun, like atın. Hazırsanız başlayacağız. Başladık. Evet.
Başladık oyuna. <clears throat> Dün, ar- <coughs> Dün arkadaşlar Furkan'la video çekmiştik. Bugün de Yasin'le çekeceğiz beraber.
Keskin nişancılık oynuyoruz şimdi. Siz de abone olun bu arada.
Evet, oyuna girdik.
Ben Kar doksan sekizi severim. Kar doksan sekiz aldım, bir su yudum diyeyim. Evet. Ben diğerleriyle sesimizi kapatacağım. Diğerlerinin sesi gelmesin. Kapat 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 kapat. Tamam oldu. iki bir yeni iki iki oldu. Bakayım, ben Yasin'le aynı takımda mıyım? Evet. Ben Yasin'le aynı takımdayım. Başlıyoruz bakalım. Hadi bismillah. Uf, tek attım ama ben de öldüm. Neyse. Hadi hadi hadi, kapılar açılmış mıdır ki diyeceğim de kapılar daha açılmamıştır abi ya. Biz kapıları niye bekliyoruz? Birileri var. Birileri var. Görüyorum. Çıkamam oradan ya. Çok zor. Hah, bizim adam geldi. Abi şuraya bir geçse beraber yapacağız da. Yok, geçmiyor. Aa, geçti. Dur bir. Onun üstünden atlayacağım. Abi direkt kapıya yaslansa olur da. Olmadı. Neyse. Dur şuralara geçelim.
Vurdum birisi orada. Uf, çok iyi. ikide iki. Hadi bakalım. Hadi. Oha, öldüm. Abi Ezgi diye birisi öldürdü. Kapılar galiba beş saniye içerisinde açılacak arkadaşlar. Şurada birisi var. Oha. Adam köstebek gibi. Saklanıp saklanıp duruyor. Yasin öldü bu arada. Bakalım Yasin de size tanıtacağım sonradan. Uy, çok iyi vurdum. O şunu bir vursaydık. Ha şuna bak, köstebek gibi lan, bir vuramadık. Benim canım da şu an on altı. Hadi be. Öleceğim kesin. Öldü, ölmedim. Aha, kapılar beş saniye içinde açılıyor. Aa, açılmış, açılmış. Uf, şu bir. Gel bakalım. Çocuk adam. Uf, seksen. Biraz cana kaldı. Hadi be. Vuracak, vuracak, vuracak beni. Vurdu galiba. Yok, vuramadı. Vuruldum. Lan adamın içinde doğdum. Neyse devam edelim. Abi lan. Aa, şu buz şeyini koyanlar var. İki adam var. Şak bir. Lan beni öldürüyordun. Ne oldu? Sağ kapıyı ben kullanıyorum resmen. Uf. İki. Hadi. Hadi neredesiniz? Hadi be. Dok- Doruk Kral diye birisi vurdu. Neyse Yasin yardıma gelin abi ya. Çok sıkışıyorum burada. Abi yardıma gelseler var ya hiç böyle olmaz da yardıma gelmiyorlar ki. Öyle bekliyoruz. Arkada birisi var mı? Aa var. Lan hadi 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 hadi, hadi be. Lan vuramadım. Öleceğim kesin, öleceğim öleceğim. Lan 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 nereye vuruyor? Doruk Kral gene beni vurdu. Abi bizim adamlar beleşe vuruluyor ya. Yasin biraz yardıma gelse biz burayı alırız da. Sol kapı çok kötü ya. Sol kapıdan çok yiyoruz biz. Normalde bu kırk Aa, vurdum. kırk yediye kırk üç olay arkadaşlar. Bu kapıdan geliyor. Diğer kapıdan çok hasar yiyoruz. Aa, öldürdüm. Ulan var ya, ben sağ kapıda olmasam galiba biz yeniliriz diyerekten düşünüyorum. Hadi hadi. Uf, üçte üç. Abi gelen var mı? Oo geliyor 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 geliyor. Kaç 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 kaç. Şunun arkasından çok iyi. Ama vurdum. dörtte dört. Diğerleri de var. Şuradan vursam diyeceğim de şimdi öldüm mü? Öldüm. Öndeler. Bir puanla öndeler. Geçmemiz lazım. O aradaki farkı üç yaptılar. Ben kaç kişi öldürmüşüm? yirmi kişi mi öldürmüşüm lan?
Lan, lan silah nerede? Lan heh. Silah nerede? Ah, son anda. Lan vur vur. Sonunda. Abi sen nereye saklanıyorsun? Uf. Adam bana tek attı. Aradaki fark açıldı bu arada biraz. Kapatmamız lazım. Aa, kapatmamız lazım ya. Hadi. Aa, vuramadım. Öldü. Lon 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 aksiyona bak. Abo. Aksiyona bak. Hadi altmış sekiz, altmış yedi, altmış dokuz. Lan vur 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 vur. Lan bizim adam ölecek. Lan bizim adam öldü. Vur lan vur. Ana. Ben de öldüm. yetmiş bir altmış yedi lan yeniliyoruz hadi. Ya hepsi sol kapıdan gitti ya. Herkes sol kapıdan geliyor. Biz burayı koruduğumuz için lan vur vur vur. Vur. Lan vuramadık ya. Hadi. Lan ölmüş. İleride var. İleride. Bu boss çok iyi vuruyor beyler. Çok iyi vuruyor. Ben bir de Kar doksan sekiz aldım. O galiba A V M ile vuruyor. A V M ile uzaktan vurulur. Ha, Yasin de gelmiş. Yasin yardım et bize. Çok iyi. Yasin arkamda galiba, evet. Yanlarda yok. Lan bizim adam öldü. Uf, çok iyi vurdum. Neredeler? Geliyorlar. Kaçıyorlar geriye. Kaç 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 kaç. Abo. Uy, çok iyi vurdum. Yendik. Yendik beyler. Çok iyiydik. Evet, birinci turumuzu tamamladık. Çok iyi yendik bence. seksene yetmiş altı. Çok iyi bir oyun türüydü. Zafer. Lan Yasin'e bak, çalı olmuş. Bakayım. Ben gerideymişim. Abi şu neydi lan onun adı? Göremiyorum ki. Ezgi. Ezgi çok iyi vurmuş ya. Neyse bir sonraki turda da oynayacağız. Şimdi bir tur daha yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra videoyu kapatırım. Şimdi son bir turumuz dört kişiye. Yasin bu arada kendini tanıtamıyor. Neyse bekleyelim. Siz bu arada yapmadığınız like atmayı, yorum yazmayı yapmadıysanız yapabilirsiniz. altı kişi. Ha, bana bir de Free Fire'da adım Sıraç Tozak. Benimle oynamak isteyenler bana istek atabilirler. Sıraç Aras Pro diye değiştireceğim adamı, adımı. Ama isteyenler bana istek atsın. Zaten atanlar oldu arkadaşlar, gördüm. Birkaç kişi atmış. Onların dışında da böyle oynuyoruz ya, mesela görürseniz oyunda beni, e, hemen ana sayfaya gelin. Beni, e, bana istek atın, beraber oynarız. sekiz kişiye. dokuz kişiye. Son olarak son olarak Son olarak dokuz.
Videoları izlediyseniz, bu video YouTube'da yayınlandıysa bir sonraki videomuz arkadaşlar e, menajer oyunu oynayacağız.
dokuz. Evet.
Ondan sonra editlere başlayacağız. Ondan sonra da Muhammed'le Free Fire gelecek. Evet, başladı bu arada oyun. Yükleniyor. Ben gene Kar doksan sekiz ile öldüreceğim.
Yükleniyor.
Evet, bakayım ben o
Evet, oyun başladı. Evet, tekrardan hoş geldiniz. Buraları biraz kestim galiba. Kesebildiysem. Neyse, devam edelim. İkinci tura geldik tekrardan. Hadi bakalım, başladık. Yasin'le gene aynı takımdayız. Çok iyi. Gene Yasin'le aynı takımdayız. Bugün de Yasin Devran kanalıyla video çektik. Dün de izleyebildiyseniz Mustafa Furkan diye bir arkadaşımızla video çektik. Yarın bir günde takipçilerimizle de video çekebiliriz arkadaşlar. Evet abi, önde dolular. Ya, kapılar kapalı ya, vuramazlar. Ben burayı şuraya uzanacağım, milleti vuracağım. Şu bir. Şu iki derken iki. Şu üç. Şu yüz altmış sekiz vurdum, nasıl ölmedi? Oha abi, hile var. Lan. Abi canımız yüz, ben yüz altmış sekiz vuruyorum, ölmüyor adam. Neyse, devam edelim. Yasin de öldürüyor. Kapıların açılmasını bekliyorum ya. Kapılar açılsın giderim. Ben bu arada lider olmak istiyorum ama olamadım bir türlü. Şuradan birkaç adam daha vurmam lazım. Oh, ulan tam vuruyordum ya. Şansımıza bir bak ya. Hayatımda ben böyle bir şans görmedim. Hadi. Hadi, hadi be. Vuramadık. Nerede? Yok. Adam yok. Kapılar açıldı mı? Yok. Buradan da gelecekler. Çok kişi gelecek. Sol kapıdan bilerek gelmiyorlar. Ben sağ kapıyı tutuyorum çünkü. Hadi. Diğer, şimdi bunların hepsi sağ kapıdan gelecek. Çünkü bizim takımın yarısı sol kapıda şu anda. Yasin bana yardıma gel. Bana yardıma gel. Bana birisi yardıma gelsin ya. Arkadaşlar özür dilerim ama bu video erken bitti. Görüşmek üzere. Bay bay.